Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz Opel Corsa B. Arkadaşlar kendisi bin dokuz yüz doksan yedi model bir Corsa. bir dört motora sahip, Swimming paket Corsa B arkadaşlar. Corsa'nın ikinci nesli. Karşındaki araba bana göre tipiyle dünyalar tatlısı bir araba. Küçücük, minnacık, tat tatlı bir araba arkadaşlar. Tam bir, e, şimdi bayan arabası diyebilirim. Bayanların tercih edeceği bir araba. Çünkü bayanlar küçük araba seviyor bildiğiniz gibi. Bu da tam onların ihtiyaçlarını görebilecek küçücük bir araba. Arkadaşlar şimdi bu arabayı incelerken normal arabaları incelermiş gibi değil. E, yirmi beş yaşında bir araba olduğunu göz önünde bulundurarak inceleyeceğiz. Yani şurası böyleymiş, burası şöyleymiş demeyeceğiz. Bir fikir olsun sizin de şeyinizde, hem de bize de güzel bir içerik olur diye bu Corsa'yı çekeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar araç bin dokuz yüz doksan yedi model Corsa B. Bu şey Swimming paketin ilk neslinden. Ee, bin dokuz yüz doksan yediden iki bin modele kadar üretiliyor. iki binden sonra C'ye, C kodlu kasaya geçiyor arkadaşlar. Ee, onu da şuraya bir yere bırakırım. Resmini görürsünüz. Yani çok gördüğümüz bir araba. Özellikle modifiyenin de yakıştığı bir arabadır Corsa C. Neyse biz devam edelim. Dediğimiz gibi aracımız bir dört motor. altmış beygir güç, yüz altı Newton metre tork üretiyor bu sekiz yüz seksen kiloluk makineye. Ee, sekiz yüz seksen kiloluk kasaya bu motor bence yeterli arkadaşlar. Yani şimdi size nasıl göstersem. Gördüğünüz gibi gayet rahat. Yani biz bunu denedik. dört kişi şu arkalarından tuttuğunda kaldırıp istediği yere rahatça götürebilir. sekiz yüz seksen kilo dediğim gibi yani. Çok hafif bir araba. Bu bir dört motor da zaten altmış beygir güç, yüz altı Newton metre tork üretiyor dediğimiz gibi. Bu arabayı da sıfır yüzü on beş saniye. Yani buna da sıfır yüz yapmazsınız zaten. Yüzde de gitmezsiniz. yirmi beş yirmi altı yaşında araba. Şimdi bu aracın fiyat aralığı nedir? Bunları hangi fiyatlarda bulabiliriz? Arkadaşlar ee, böyle iki yüz elli bin, iki yüz altmış bin, üç yüz bindekileri yüz yirmi, yüz kırk bin, yüz altmış bin bandında bulabiliyorsunuz. Fakat dersiniz ki abi benim Türkiye'de tek olsun, altmış yetmiş binde olsun, tertemiz olsun diyorsanız o tip arabaları iki yüz kırka iki yüz altmış bin T L'ye ilana koyuyorlar. Fakat hani bu tip bunun emsallerini yüz yirmi bin T L'ye, yüz otuz bin T L'ye rahat bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiki bin dokuz yüz doksan yediye göre bence Opel'in zaten klasik tasarımını görüyoruz. Gayet şık bir tasarım. yirmi beş yaşında bir araba sonuçta. Sis farları falan hak getire. Onlar yok. Normal farlarımız var. Minnacık şöyle avuçla kıyasladığımızda küçücük farlarımız var. Kendi gibi küçücük bir pancurumuz var. Küçücük bir motor kaputumuz var arkadaşlar. Dediğimiz gibi sis farları hak getire. Sis farımız yok. Sol önde bir çeki demirimiz var. Hemen yan tarafına geçelim. Yan tarafında üç bin yedi yüz milimlik bir araba görüyoruz. Yani üç metre yetmiş santim. Ee, küçücük bir araba. iki adam boyu diyebiliriz. Hemen şöyle yanına gelelim.
Jantlarımıza bir bakalım. Arkadaşlar aracımız on üç jant. on üç inç jantları var. Lastik ebatı da yüz yetmiş beş yetmiş on üç. Gördüğünüz gibi iki bin on sekiz modelli güzel lastiklerimiz var. on üç jant zaten küçük. Tofaşlarla aynı galiba. Tam bilmiyorum. Küçücük jantlarımız var. Ha ben de şöyle bir şey gördüm. Burada pötürlü bir yapı var. Hani davlumbazları kapatmışlar. Ta yirmi beş yıllık bir araba bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi çıkan Renault Taliant'ta bura yok. Bura öylece göz görüküyor. Dacia Duster'larda görüküyor ama burada yapmışlar. Fakat bu sonradan mı orijinal mi bilmiyorum. Orijinalse müthiş bir şey. Devam edelim. Şurada sinyallerimizi görüyorsunuz. Şurada paketimizin adını Swimming'i görüyorsunuz. Hemen arkaya doğru geçelim. Arkada da aynı şekilde devam ediyor mu bu şey? Evet, arkada da devam ediyor. Gördüğünüz gibi davlumbazları göremiyoruz arkadaşlar. Gayet güzel yirmi beş yaşında bir arabaya göre. Şöyle yandan sonra arkaya gelelim. Arkada sizlere bagajı gösteremeyeceğim. Maalesef bagajımız açılmıyor. Basıyoruz basıyoruz açılmıyor da örtülmüyor da. Bagajı gösteremeyeceğim ama iç taraftan gösteririm. iki yüz seksen litrelik bir bagajımız var. Yeterli. Ne olacak yani? Bu tip bir arabaya biniyorsanız bence bagaj ihtiyacınız olmaz. Hemen şöyle alt tarafına doğru gelelim arkadaşlar. Alt tarafında güzel bir egzoz başlığı takmışlar. Gayet güzel duruyor. Şöyle iyice altına inelim. Altında torsiyon süspansiyonumuzu görüyorsunuz. Burada da tüp tankımızı görüyorsunuz. Başka da bir şey yok. Yerden yüksekliği de bin dört yüz yirmi milim. Yani bir metre kırk santim. Bunu da söyledik. Kapı hissiyatlarına da bakalım. İçine geçelim. Yani yirmi beş yaşında bir arabaya göre bence gayet muhteşem. Arkasına bakalım. Normalde ön arkadan tok, tok olur. Bunda arka önden tok. O da şu kapı çekme hissiyatından bu boşluk çekiyormuş gibi hemen açılıyor. Hemen şöyle içine binmeden kapımızı da göstereyim. yirmi beş yaşında olduğu belli. Bura tutmuyor. Hemen şöyle ayağımızı da şuraya basalım. Kapımızı tutalım. Arkadaşlar aracımızda bin dokuz yüz doksan yedide adamlar Opel demiş ki ben bu ön iki cam otomatiğini koyarım abi. Adamlar koymuş, helal olsun. Onun dışında burada tabii lüklü kontrolümüz var. Aynalarımızı lüklüyle kontrol ediyoruz. Kapımız tamamıyla şuraya kadar kumaş. Bu da güzel bir detay. Tabii buralar plastik. Buralar da gayet sağlam. Gacırdama gucurdama illaki oluyor arkadaşlar. Kapımızı kapatalım. İçine şöyle bir geçiş yapalım. Evet. İçine geçiş yaptık. Açıkçası dışarıdan görüldüğü kadar içeri küçük ve dar değil. İçerisi geniş. Yani özellikle şunu söyleyebilirim. Sürücü tarafında açıkçası çok rahatım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sürücü tarafında hakikaten rahatım. Yani güzel. Ama yolcu tarafına da aynı şeyi söyleyebilirim. Fakat arka tarafa aynı şeyi pek söyleyemeyebilirim. Şimdi birazdan arka tarafa da geçtiğimizde konuşuruz arkadaşlar. Kornalarımız arabanın şuralarında. Bu zamanki Opel'lerde hep burada olur. Ortada korna olmaz. Kenarlarda olur. Bunda da bu şekilde. Şurada bir silecek kol, sinyal kolumuz var. Ve selektör kolumuz var. Şurada da silecek kolumuz var. Kademeli. Şurada far kumandamız var. Her Opel'de olduğu gibi, eski Opel'lerde daha doğrusu olduğu gibi. Buradaki ışığı buradan açıyoruz. Dünyanın en saçma mekanizması. Şunu çektiğinizde buradaki ışık açılıyor arkadaşlar. Bunu ittirdiğinizde kapatıyor. Burada işte parklar, normal farlar var. Şurada da arka sis farımızı açmaya yeri var. Burada da yükseklik ayarımız var arkadaşlar. Şöyle ekrana gelelim.
Ekranı gösterelim. Ekranımız yine Opel'lerin çoğunda e, gördüğümüz, alışık olduğumuz bir ekran arkadaşlar. E, işte sağda hız göstergesi, solda devir. Şurada yakıt göstergemiz litreli, yirmi kırk litre yağladı diye gösteriyor. Sağda da hararet göstergemiz var arkadaşlar. Bu araba iki yüz seksen dört bin sekiz yüz on beş kilometrede. E, inanın sahibi de bilmiyor, ben de bilmiyorum. Kimse bilmiyor bunun motorun orijinal olup olmadığını. Büyük ihtimal motor orijinaldir, yapılmamıştır arkadaşlar. Zaten araç hakkında çok bir bilgimiz yok. Çünkü sahibi pek bilmiyor bu aracı, pek binilmiyor. Hani birileri isterse veriliyor, ancak öyle biniliyor. Pek de bakımlı bir araba değil açıkçası. Nereden anlıyoruz? Şimdi şu kontağını da göstereyim. Aa, en önemlisini göstermedik. Neyse, içinde gösterelim. Kontağımızı gösterelim. Kontağımız tabii sonradan yapılma bir kontak. Normalde böyle ekmek bıçağı gibi olan bir kontağımız var. Hemen şöyle bir takalım. Bakın. Araba şu an soğuk. Geleli bayağı bir iki saat oldu. Direksiyonumuz kilitlendi. Onu bir açalım. Sesi duyuyorsunuz mu? Fan sesine bak. Kamyon çalışıyormuş gibi. Yani yarım kontak yapamıyoruz arabada. Fan var, akü bitecek diye. O yüzden şu ekranları falan size çalışırken gösteririm arabayı. Şimdi hemen orta konsolumuza geçtik. Orta konsolumuzda burada klima ayarlama yerimiz var. Klima arkadaşlar. İşte burada devir ayarını ayarlayabiliyoruz. Burada ayak, el, yüz, baş, cam oraları ayarlayabiliyoruz. Burada soğuk sıcağı ayarlayabiliyormuşuz. Bunu kapatmışlar. Buraya şöyle şartelli bir şey koymuşlar. Soğuk sıcak. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Aracımızda klima yok. Ve şu aşağıda da iç ve dış sirkülasyon var. Bu da hak getire bozulmuş. Şurada bir dörtlü flaşörümüz var. Şuralarda klima menfezlerimiz var. Bunlar da hak getire. Şurada bir bilgi ekranımız var. Onları size göstereceğim. Şurada kendinden karartması olmayan, şu lüllüğü çektiğimizde kararan bir aynamız var. Aşağı inelim. Burada dev gibi güzel bir gözümüz var. O yirmi beş yıl öncekine bakarak konuşuyorum. Güzel kocaman bir gözümüz var. Şurada yine kocaman ve tertemiz bir çakmaklığımız var. Şurada yine bir gözümüz var. Şurada yine bir gözümüz var. Ve şurada da torpidomuz var. Kendi gibi minnak bir torpido arkadaşlar. İşte buradaki ek, torpidodaki eksiği buralardan kapatabiliyorsunuz. Şuradan hemen kapı içi gözlerimizi göstereyim. Bir pet şişenin sığamayacağı kadar küçük bir kapı içi gözümüz var. İşte böyle ıvır zıvır, bez falan bunlar sığayabiliyor arkadaşlar. Şöyle ortamıza tekrardan dönelim. Burada beş ileri vitesimizin seçicisi kolu var. Şanzıman kolumuz var. Yani şöyle şu an boşta mı? Heh, şimdi boşta. Güzelce sallanıyor. Burası da çıkmış. Hak getire zaten bunlar önemli detaylar değil. yirmi beş yıllık araba olur. Şuradan bire hemen kolayca takıyoruz. ikiye geçiyor. üçe kolay geçiyor. dörde kolay geçiyor. Ama beşe ta şuraya ulaşıyorsunuz. Olsun. Sonuçta beş ileri vites var mı? Var. Şöyle bir de bırakalım. Yine şuraya geldiğimizde burada el freni kolumuzu görüyoruz. Zurna dürüm değil. Kendi gibi yine küçük bir el freni kolumuz var. Şimdi aklıma geldi. Ben dedim ki bunu incelerken dedim kesinlikle bunun koltuk yükseklik ayarı falan yoktur. Ama yanılmışım arkadaşlar. Bu sürücü koltuğunda adamlar koltuk yükseklik ayarı koymuşlar. Helal olsun gerçekten. Şaşırttı beni Opel. Opel'i ben pek sevmem normalde. Ama iki tane de Opel aracına bindim sevmememe rağmen. Hemen şimdi size bunu göstermem lazım. Gördüğünüz gibi burası koltuğumuzu <laughs> Güzel bir şekilde yükseltiyor. Buraya koymamışlar. Buraya koymuşlar. Bu yüksekliğe geliyor. Şöyle göstereyim. İndirirken de aynı şekilde. Biraz inerken zor iniyor ama iniyor. Evet, indiğinde de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu sağ koltukta yok, sadece sol sürücü koltuğunda var. Şurada da işte görüyorsunuz ileri geri ayarımız var. Şuradaki ayar da bir şey değil. İleri geri ayarımız var. Neyse, devam edelim. Bu koltuklarda tabi olması lazım. Şu sırtlık ayarımız var. İşte ileri geri yatırıyoruz. Onun dışında bu, bu koltukta da var. Bu şekilde tabi e, aynalarımızda elektrik şey yok. Lüllüklerden ayarlıyoruz. Dışarıdan küçük ama içeriden dev gibi aynalarımız var. Aynı şekilde dikiz aynamız da gayet güzel gösteriyor arkadaşlar. Şimdi hemen arka yaşam alanına geçelim. Otomobil kanallarının dediği gibi. Lüküs otomobil kanalı ne diyor? Arka yaşam alanına bir göz atalım. Şunu söyleyebilirim. İnip binmesi yorucu. Zor. Kapı üstünüze geliyor. Zor yani, onu açıkça söyleyebilirim. Öteki taraftan binelim. Hem buradan bagajda göstereyim sizlere. Evet. Kayıyor mayıyor, Allah korusun. Bizim arabaya vurmayalım. Hoppa dedik ve bindik. Yine bir şey unuttum. Buraya binmeyeyim ilk. Bir de şu şeye binelim, yolcu koltuğuna ya. Hı. Bu ön tarafı tadı nasıl bir bakalım. Dediğim gibi ya, ön tarafları geniş, şöyle ön taraf dar değil yani. Baksanıza. Yani ben şu an gayet rahatım. Ya biraz daha ileri çeker miyim? Çekerim ama gerek yok. Herkesin oturabileceği rahat bir pozisyon. Şimdi arkaya geçelim tekrardan. Arkadan devam edelim. Belki çocuklu aileler de kullanır. Evet, bindik. Burada da yine fena olmayan iki üç parmak bir diz mesafemiz, diz mesafemiz var. Tavan beş, bir beş parmak civarı. Bu kapalı şu şekilde beş parmak civarı tavanımız. Ortada bir şaft tünelimiz var. Yani şöyle söyleyeyim, üç kişi zor oturur ama iki kişi rahat oturur. Kapımız arkalar lüllüklü, otomatik değil. Ön kapıyla hemen hemen aynı. Şuradan bagajımızı göstereyim sizlere. iki yüz seksen litrelik şöyle bir iki karışa yakın bir bagajımız var. Bagaj kapağımız açılmadığı için size içeriden gösteriyorum. iki yüz seksen litrelik bir bagaj kendisi. Şu özelliği, keşfettiğim özelliği de sizlere göstereyim. Geliyorsunuz. Şuradan şöyle kavruyorsunuz. Kaldırıyorsunuz. İşte böyle altı açılıyor. Hani artık bir şeyler yaparsınız belki, bilmiyorum. Ha, belki şu şekil. Burayı böyle kaldırırsınız. Şurada bir tuş var. Buraya basarsınız. Koltuk inmez. Bozulmuş tabii ki. Öteki taraftan deneyelim. Bakalım öteki koltuk inecek mi? Hani bagaj alanını genişletmek açısından güzel bir şey.
Şöyle gelelim. Şuradaki tuşa basıyorum. Evet. Şöyle indirirsiniz işte biraz bagajınızı genişletebilirsiniz. Büyük bir şey taşıyacaksanız arkadaşlar. Geri kaldıralım. Bu şöyle iki kademeli. Bakın. Böyle dik kademesi var. Bir daha böyle basarsanız iyice yatırabiliyorsunuz. Geri de şunu kapatıyoruz. Böyle oturma alanımız oluyor. Şimdi bir de şöyle bir dolanıp geliriz. Nasılmış falan filan diye bakarız ve videomuzu bitiririz. Şimdi bir gidelim gelelim şöyle bir. Arabanın sesini soluğunu bir duyun arkadaşlar. Şimdi bu arabada anormal bir durum var. Hemen daha çalışmadan fanı çalışıyor böyle. Onu anlayamadım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Debriyajı yumuşacık. Hiç yok gibi. Ama gazı beton gibi. Yani acayip sert. Şu an kırkına falan gidiyorum. Ses öyle çok değil. Motor sesi de çok değil. Bastım da gidiyor. bir dört motor olmasına rağmen. Araba sekiz yüz seksen kilo olduğu için alıyor götürüyor altmış beygir olmasına rağmen. Bakınız. Dediğim gibi debriyaj yumuşacık. Vites geçişleri çok iyi. Cuk cuk geçiyor. Direksiyonu biraz sert. Hidrolik olmasına rağmen biraz kara direksiyon gibi açıkçası. Sert bir direksiyonu var. Yani bayan kullanım için uygun mu derseniz biraz değil yani. Sert bir araba açıkçası. Gazı, freni sert, direksiyonu sert özellikle. Tabi boşluk var. Şöyle. Hangi böyle fan şey klima mı açık acaba diyorum. Kliması klima da açık da. Neyse çalışıyor yani, bir fanda bir sıkıntısı var. Olur, yirmi beş yaşında araba. Yine şöyle gaza bastım, beton gaza alıyor götürüyor. Rahat mı? Yani çok zevkli. Rahattan ziyade sürmesi acayip zevkli. Bir de küçük ya, hemen her tarafa hakim olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tekrar yerimize gelelim. Yani çekilip çekilmediği bir değişik bir el freni var. Yani rahat aslında, öyle kolay inip kolay çekilebilen. Bir de şöyle yolcu koltuğunu da göstereyim. Şöyle sürücüyle böyle rahat rahat oturabiliyoruz. Evet baba, bir de senden alalım. Gazı sert değil mi?
Gazı da sert, direksiyon da sert.
Direksiyon da sert.
De o kadar da sert de yani millet de şeyi anlamasın yani böyle temelli ne bileyim yani böyle dönmeyecek kadar anlamasın. Biraz sert yani. Yani modeli yüksek veya şey arabalardan az biraz sert. Yoksa o kadar sert değil.
Peki altmış beygirlik bir arabaya göre performansı iyi değil mi?
Yani idare eder. Çok da iyi değil. üç attım bak kendini zor topluyor. altmışa geldi.
Yolumuz çok yokuş da olmamasına rağmen idare eder. Yani benzinli değil mi bu?
Bir benzini.
E, tamam. Benzinli arabaya göre iyi yani.
Yani altmış beygir, yüz altı Newton metre, yüz Newton metre tork var. Yani
Şu anda doksana geldim, yüz seksene geldim. Yani
artısı şu, araç sekiz yüz seksen kilo olduğu için pek şey olmuyor, sıkıntı olmuyor. Bu seksende falan sesi de çok gelmiyor içeri açıkçası. Yani o yirmi beş yaşında olduğunu değerlendiriyoruz.
gerçekten sesi çok değil bak. Birbirimizin sesini gayet rahat duyuyor.
Yani
Yani öyle içeriye böyle sesimizi bastıracak kadar böyle bir gürültü yok yok. Güzel yani. Araba bak kaç yaşında sağdan soldan da ses de gelmiyor.
yirmi beş yirmi altı. Yani bir de bu hani pek bakımlı bir araba değil.
Yani değil he.
Onu da söyleyelim. Hazır çalışmışken şunu da söyleyeyim. İşte burada tarih var, derece var, saat var. Bu ekranda buna yarıyor. Bunun açıkçası inan bilmiyorum kontrolünü evde. Bu böyle, ha şuradaymış. Şuradan işte kontrol yapabilirsiniz arkadaşlar. Değiştirebilirsiniz.
Ha içeride.
Heh. Bu şekil yani Opel ya. Belli ediyor Opel olduğunu her türlü.
Güzel ya, sağlam iyi yani. Şey değil yani. Çarp çurt değil, güzel araba.
Motorumuz da bu şekilde arkadaşlar.